Say you masked up like Hamilton, thirty-two in the palace. I rip you, turn the place up, face a piston type of racket. I'm laughing at you.
Herkese merhaba arkadaşlar, ben Berkay. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar Euro Truck Simulator ikide görmüş olduğunuz kodlu tırla birlikteyiz arkadaşlar. Öncelikle bu tırı hazırlayan Egemen'e buradan teşekkür ederim. Gerçekten güzel bir tır olmuş. Şöyle gösterdiğim gibi arka tarafında hafriyat dorsesi var. Ön tarafta zaten kalpli bir Scania var. Gayet kaliteli bir tır. Sizlerle bu tırı videoya like olduktan sonra paylaşımını yapacağız arkadaşlar. Açıklama kısmındaki Discord adresinde videoya like olduktan sonrasında bu save'i bulabilirsiniz. Save'imiz save paylaşım kanalında paylaşılacaktır. Bilginiz olsun. Yavaştan isterseniz yolumuza çıkalım. Bugün şöyle görmüş olduğunuz gibi tren kısmındayım. Bir değişiklik olsun istedim. Trenden yola çıkacağım bugün. Umarım başımıza bir sıkıntı gelmez. Kimse gözükmüyor. Yola çıkıyorum abi. Hadi bakalım. Cümleten hayırlı olsun. Yavaştan yolumuza çıktık. Şimdi e, bu videoda ben genel olarak takipçi konvoyundan bahsedeceğim arkadaşlar. Save hakkında zaten detaylı bilgiyi verdik. Şimdi de isterseniz bir şu konvoy hakkında bahsedeyim. E, çünkü güzel bir konvoy olmasını istiyoruz. Şimdi de sizlere birazcık detaylarından bahsedeyim. E, şimdi arkadaşlar öncelikle konvoy hakkında en detaylı bilgiye sahip olmak için Discord adresimize mutlaka gelin. E, çünkü hani ben burada şimdi mesela saat falan net bir şekilde söylemeyeceğim. Discord sunucumuzda saat falan şudur budur belli yani. O yüzden bunları öğrenmek için mutlaka Discord sunucumuza gelin. E, Discord sunucusuna geldikten sonrasında zaten duyuru kanalında her şey belli. Konvoy gününde de zaten detaylar paylaşılacak, bilginiz olsun. E, hani konvoy günü yaklaştıkça biz bunun hakkında detaylı açıklamaları yapmaya devam ederiz. E, dün akşam itibariyle, yani daha doğrusu bir Haziran itibariyle, bir Haziran gecesiyle e, bu bizim açtırmaya çalıştığımız sunucu komple onaylandı arkadaşlar. E, hani komple onay olayını aldık. E, mail geldi T M P'den. Bu etkinlik takvimine de zaten bizim Berkay İkizoğlu takipçi konvoyu diye koymuşlar altı Haziran'a. E, her şey tamam yani. Sunucumuz açılacak. Oha, ne yapıyorsun sen kardeşim, yavaş be. Neyse. E, sunucu açılacak yani, bir sıkıntı yok. E, bunu ilk kez yaptırıyorum. Hani kendi açımdan söylüyorum bunu. E, bunu ilk kez yaptırıyorum böyle. Hani ilk kez bir sunucu aç-, açtırıyorum ve hani ilk denemede de böyle başarılı bir sonuca ulaşması açıkçası beni mutlu etti. Bunun için öncelikle Demir Lojistik ailesine, daha so-, daha sonrasında Tayfa Team'e ve siz değerli takipçilerime buradan teşekkür ediyorum. Ee, bu konuda en büyük desteği siz verdiniz. Ben şimdi bu konvoyda açıkçası tüm takipçilerimin, e, konvoya katılmasını istiyorum. E, cumartesi akşamı olacak zaten. E, hani mutlaka katılım sağlayın. Ben konvoy sırasında yayında da olacağım aynı zamanda. E, dokuz dokuz buçuk gibi galiba kalkış verilecekti. Tam olarak hatırlamıyorum onu. E, Hani güzel de bir yayın yapacağım aynı zamanda. Ee, ben yayına gelen arkadaşların hani aksilikten dolayı konvoya katılamayıp gelmesini istiyorum. Ee, hani onun dışında yayına gelmektense mutlaka oyuna gelin abi. Ee, sizden en büyük isteğim bu olacak. Ee, rota bilgisinde de şöyle söyleyeyim. Calais Liman'dan yola çıkacağız. Hanover Maden Ocağı'na kadar gideceğiz arkadaşlar. Ee, hani güzel bir yolculuk olacak inşallah. Sıkıntı falan olmadan. Pilotlarımız falan zaten hazır. Ee, birkaç tane de takipçimiz zaten yazmıştı hani isterseniz bir hani ben de gelebilirim, şudur budur işte destek olabiliriz falan tarzında. Ee, o arkadaşlara da teşekkür ederim. Ee, pilot olaylarını da hallettik bir şekilde. Ee, her şey tamam yani. Bir şekilde bu konvoy güzel bir şekilde düzenlenecek. Ee, sizlere en iyi keyfi vermeye çalışacağız. Hani eğlenceli güzel vakit geçirmenizi sağlayacağız. Ee, takipçilerle ilk kez hani bu konvoyda böyle bütünleşeceğim. O yüzden açıkçası da mutluyum. Ee, inşallah bir sıkıntı da olmazsa konvoyu hani güzel bir şekilde bitirmek istiyorum. Ee, bu yüzden tüm takipçilerimizi bu konvoya bekliyorum arkadaşlar. altı Haziran'da hani bir işinizin olmamasına dikkat edin. Sizlerden ricam bu. Ee, konvoy günü altı Haziran'da zaten saat büyük bir ihtimalle yedi gibi falan ya da sekiz gibi e, sunucumuz açılmış olur. Sunucuya Truckers M P'nin bu e, sunucu seçim bölümünden e, seçip girebileceksiniz arkadaşlar. Berkay İkizoğlu takipçi konvoyu diye yazacak zaten. E, o sunucuya girdikten sonrasında yapmanız gereken şey e, o Payrak Kank selam olsun. Adamlar dost ekibimiz. <laughs> İyi oldu karşılaşmamız. Neyse. Ee, ne diyecektim ben? Ha, altı Haziran günü zaten ya dokuzda, pardon dokuzda olmaz da sekizde veya yedide sunucu açılır. Ee, sunucu seçim panelinden de Berkay İkizoğlu takipçi konvoyunu en alt kısımlarda bulabilirsiniz arkadaşlar. Oradan seçip sunucumuza giriş yapacaksınız. Ee, daha sonrasında zaten Calais Liman'da toplanacağız dediğim gibi. Ee, detaylı bilgi sizlere verilir. Hani o detaylı bilgilerden sizler de e, ulaşıp girebilirsiniz sunucumuza. Yani daha doğrusu konvoya katılabilirsiniz. E, ben açıkçası konvoya katılacak tüm kardeşlerimizi e, Discord sunucumuza bekliyorum. Çünkü Discord sunucusunda detaylı bilgiler verilecek dediğim gibi. Hani oradan detaylı bilgiye sahip olup öyle gelin konvoya. Sizin için de daha iyi olacaktır. Hani keyif almanız açısından söylüyorum bunu. Hem de hani düzen olması açısından. Abi sen vallahi var ya psikopatlarla dolu ya. Geçenki Skoda'yla aynı değil mi abi olay? Yemin ediyorum insan kafayı yer ya. Neyse. İyi kurtardım ama bu kez. İşte diyeceklerim bunlar. Umarım kaliteli güzel bir konvoy düzenlenir. Ee, ben iyi bir konvoy olacağını düşünüyorum. Ee, sizlerin de desteğiyle hani aynı zamanda da bu konvoy güzel bir şekilde düzenlenirse bunun da devamını getirmeyi düşünüyoruz açıkçası.
Ee, hani üç ayda bir falan böyle yapılabilecek şeyler bunlar açıkçası. Ee, zaten takipçi sayısı iyice arttıkça çok daha güzel bir şekilde bu konvoylar düzen, düzenlenmeye devam eder diye düşünüyorum ben. Ama şimdiki takipçilerimiz de açıkçası hoşuma gidiyor. Çünkü şimdi mesela E T S ikiye normal bir şekilde girdiğimde, mesela bu videoyu çekmeden önce atıyorum trene gidiyorum veya işte ne bileyim Calais'te terminalde falan bekliyorum. Adamlar gidip mesela işte yazıyorlar. O Berkay buradaymış falan filan tarzında. Ne bileyim, bu hoşuma gidiyor yani. O arkadaşlara da buradan selam olsun. Ee, hani takip ediliyoruz. Bu gerçekten güzel bir şey. Ee, insanlar hani bizi destekliyor. Gerçekten çok güzel bir şey. Hepinize bundan dolayı teşekkür ederim. Demek ki bazı şeyleri doğru yapıyoruz. Ee, bundan dolayı da açıkçası mutluyum. Hani bu sayı zamanla artacaktır. Eskiden hani tek tük böyle görürken artık hani beklediğim her yerde bir şekilde bizim ismimizi, hani kendi ismimi daha doğrusu görüyorum bir şekilde. O arkadaşlara da hani chatten cevap vermiyorsam bilsinler ki ya video falan çekeceğim ya da bir işim var ondan cevap vermiyorum. Yoksa e, takipçiler yazdığı zaman chatten cevap veriyorum ben. E, hani öyle bir şeyim yok, bilin onu. Bilginiz olsun. Hani gördüğünüz zaman yazın abi, çekinmeyin. Konuşun yani. Sıkıntı olmaz. Hatta Discord'umuza gelin, orada muhabbetimize devam edelim. Hani benim için hiçbir sıkıntısı yok. Gelin abi konuşalım. En iyisi. Evet. Bu arada Pyrakkan bizim şey e, dost ekip dedim ya. O adamlar işte şey e, Mad Gaming'in ekibi. Öyle söyleyeyim size. E, dört tane falan zaten sevgilerini tanıtmıştık, paylaşmıştık. O adamların ekibi. Onların Discord sunucusunda falan da varız zaten. Hani iki ekip <laughs> birbirine bütünleşti. Bayağı iyi oldu. Onları da hatta konvoya çağırmayı düşünüyorum. İyi olur yani. Bir görüşelim. Yani işte diyeceklerim bunlar. Ee, hani ne kadar takipçi katılımı sağlanır, ne kadar işte yoğunluk olur, ne olur, ne biter hiçbir fikrim yok. Ee, bunların hepsini konvoy günü göreceğim. Ee, hani ben bunu ilk kez yapıyorum. Kendi açımdan söylüyorum bunu. Hani Demir Lojistik'te birçok zaten ortak konvoya falan katılmışlığım var. Veya işte ne bileyim böyle büyük konvoylara katılmışlığım var. Ama hani kendi açımdan ben bunu ilk kez yapıyorum. Ee, o yüzden hani aksilikler şunlar bunlar olabilir. Bunlar için şimdiden özür dilerim. Hani zamanla bunların hiç olmamasına e, özen göstereceğim. Hep birlikte konvoy gününü bekleyeceğiz bakalım. Hani ben dediğim gibi konvoy gününde yayın açacağım. Keyfime bakacağım yani. E, Tayfa Team'le falan zaten sesli oluruz o ara. Güzel bir şekilde konvoy düzenlenecek. Zaten e, bu hafta cumartesi günü. Artık hani o kadar verdiğimiz emek sonunda e, başarıya ulaşıyor.
Yani inanın bana bu sunucuları açtırması gerçekten çok emek istiyor arkadaşlar. Hani birçok e, olayı var. Ben bunun hakkında hatta bir tane de video çekebilirim belki de. Hani sunucu açtırmak isteyenler için e, bir video çekilebilir. Çünkü e, hani lojistikler olur. Ne bileyim yeni kurulan lojistikler ola-, olabilir. İşte ekstradan ne bileyim benim gibi bu tarzda böyle takipçilere sahip olan insanların sunucu açtırması için ne bileyim bir rehber oluşturabilirim aslında. E, bunun hakkında yakında bir düşüneyim ben abi. Olmadı yaparız. Belki de YouTube'da videosu vardır bilmiyorum ama, e, birçok arkadaşımız bunu merak ediyor. Hani nasıl yaptınız, nasıl ettiniz falan tarzında. İşte parayla mı açtırılıyor diyenler bile var yani o derece. E, ben kısaca üstünden geçeyim. Zaten yol bitmek üzere. E, şöyle söyleyeyim öncelikle. E T S iki nokta C diye bir site vardı galiba. Tam olarak hatırlamıyorum ismini. O sitede arkadaşlar imza topluyorsunuz. Bu imzaların yüzü geçmiş olması gerekiyor. Yani yüz veya yüz beş tane falan olması gerekiyor, e, minimum. E, maksimum zaten hani maksimum diye bir kısıtlama yok abicim. Yani yapabildiğiniz kadar imza toplayın, öyle söyleyeyim. İmzalarda nasıl oluyor? E, siteye işte Steam profiliyle, e, bağlanıyor, e, imza atacak kişi. Ardından işte yeşil butona basıyor. Sonrasında imzasını atmış oluyor. E, işte böyle hani bu işi yüz yüz beş tane falan yaptırıyorsunuz. E, ondan sonra işte zaten bu imza olayını yapmadan önce konvoyun kurallarını falan filan belirleyip, e, altına not olarak düşüyorsunuz. İşte şu gün şurada kalkış yapılacaktır. İşte, e, pilotların sollama yetkisi vardır. Şudur budur tarzında hani detayları da veriyorsunuz. Ardından işte bu imzaları Truckers M P'ye forum olarak gönderiyorsunuz. Yani forum üzerinden gönderiyorsunuz arkadaşlar. Daha sonrasında işte etkinlik talebi oluşturuyorsunuz. Adamlar bu imzaları falan inceliyor. Ondan sonra sizin koyduğunuz kurallara bakıyor. İşte konvoy amacınıza falan bakıyor. Eğer ki bunlar, e, hani mantıklı sebeplerse ve mantıklı bir şekilde belirtildiyse konvoyunuz onaylanıyor arkadaşlar. Ardından zaten etkinlik, e, takviminde şudur budur, e, belirtiliyor, yani gösteriliyor konvoyunuz. E, bizim de zaten konvoyumuzu görebilirsiniz. altı Haziran'da Berkay İkizoğlu takipçi konvoyu diye gözüküyor. E, daha sonrasında zaten, e, artık hangi tarihi verdiyseniz o tarihte sunucunuz, e, söylediğiniz saatte açılıyor. Ardından işte sunucuya falan katılıyorsunuz. E, sonrasında konvoy düzenlendikten sonra işte mesela sekizde açıldıysa, e, on ikide falan, yani gece on ikide falan kapanıyor sunucu. Böyle bir mantığı var. Hani sunucu içerisindeki hız sınırına kadar ayarlayabiliyorsunuz arkadaşlar. Bu gerçekten güzel bir şey. Bizim konvoyumuzda yüz elli hız sınırı olacak. Ee, o olay da gayet iyi oldu yani. Oha ne biçim takılıyor. Buralar bayağı takılıyor ya. Hah, yeşil. Hadi lan sarıda kaldı ha. İki saat sarı, sarıda kaldı anasını. Neyse.
İşte yani kısaca ondan da bahsettim merak eden arkadaşlar için. Onların da bilgisi olsun. Çünkü hani bu işte çok hevesli olan insanlar var. Hani biz de yaptıralım şudur budur tarzında. Ee, o arkadaşlar için de ne bileyim detaylı bir rehber videosu yapılabilir. Ee, belki de bundan sonraki düzenleyeceğimiz konvoy etkinliğini böyle videolu bir şekilde anlatırız yani. Onu bilemeyiz. Bakacağız, göreceğiz. Bu arada bura bayağı bir kasıyor abi. Bugün benzinlik bayağı dolu. Şöyle bir sola baktım da bayağı kalabalık ya. Şuraya baksanıza. Vay anasını. Oradan girsin oraya. Biz de direkt şehire girelim. Yavaştan da videoyu kapatayım ben arkadaşlar. Çünkü hani şuradan girişi zaten sıkıntı olacak. Kasıyor da hani çok da içeri girmeye gerek yok. Ee, videomuzu burada sonlandırıyorum. Bunun gibi daha fazla video için like ve yorum atmayı kesinlikle unutmayın arkadaşlar. Save'imiz video elli like olduktan sonrasında açıklama kısmındaki Discord adresinde save paylaşım odasında paylaşılacak. Kendinize iyi bakın ve hoşça kalın arkadaşlar. Bay bay.